Ben bu gökyüzü hareketini iki bin on dokuzdan beri bekliyorum ve şunu çok net söyleyebilirim. on bir Kasım iki bin yirmi beş tarihinden sonra bazı burçlar için hayat tamamen değişecek. Bunu söylerken abartmıyorum. Çünkü astrolojik açılar yalan söylemez ve bu tarih öncesi dönemde gözlemlediğim şey şu oldu. Geriye dönüp baktığımda benzer enerji dönemlerinde insanların kariyer değiştirdiğini, evlendiğini, taşındığını, büyük paralar kazandığını ya da tam tersine her şeylerini kaybedip yeniden doğduğunu gördüm. Ama bu sefer farklı bir şey var. Gezegenler bu kez sadece değişim değil, kalıcı bolluk ve servet vaat ediyor. Ve bu enerji beş burcu doğrudan, diğerlerini ise dolaylı olarak etkileyecek. Eğer sen de bu beş burçtan biriysen, sana söyleyeceğim şeyler hayatını sonsuza dek değiştirebilir. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan, hemen videonun altındaki kırmızı abone butonuna dokun. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. on bir Kasım iki bin yirmi beşte gökyüzünde çok özel bir hareket yaşanacak ve bu hareket Jüpiter'in Boğa burcunda ilerlerken Satürn'ün Balık burcundaki konumuyla sextile açı yapmasıyla başlayacak. Aynı zamanda Venüs Yay burcundayken Neptün ile uyumlu bir üçgen oluşturacak. Bu ne demek biliyor musun? Hem maddi bolluk hem de spiritüel uyanış aynı anda geliyor. Ve eğer sen bu enerjiyi nasıl kullanacağını biliyorsan, önümüzdeki altı ay boyunca hayatında hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını garanti edebilirim. Ama önce şunu belirtmeliyim. Bu kadar bilgiyi YouTube'a sığdıramadım. Gelen mesajlardan sonra Kasım ayının astrolojik ve numerolojik tüm enerjilerini detaylarıyla yazdığım bir kitap hazırlamaya karar verdim. Ben bu kitabı yazarken on beş yıldır tuttuğum notlardan yararlandım. Her gün hangi enerji, nasıl çalışıyor, hangi saatlerde hangi ritüelleri yapmalısın, hangi renkleri kullanmalısın, hangi olumlama cümlelerini tekrar etmelisin, hepsini tek tek yazdım. Ve sadece bu videoya özel olarak bin kırk dokuz virgül doksan lira yerine beş yüz kırk dokuz virgül doksan lira yaptım. Bu fiyat uzun süre kalmayacak. Link açıklamada. Düşün, bir akşam dışarıda yediğin yemek fiyatına kendinle ilgili her şeyi öğrenebileceğin bir dönüşüm rehberi. Eğer gerçekten hayatında değişim istiyorsan açıklamadaki linke tıklayıp hemen kitabını kap. Çünkü bu fırsat seni bekliyor. Şimdi bu beş burca geçmeden önce sana genel enerjiyi anlatmam gerekiyor.
on bir Kasım'dan itibaren Jüpiter ve Satürn arasındaki uyum hem yapıcı hem de şans getirici bir etki yaratıyor. Yani sen sadece hayal kurmuyorsun. O hayallerin gerçekleşmesi için gerekli kemerler dağıtılıyor. Aynı zamanda Venüs'ün Neptün ile yaptığı açı, insanlara karşı daha merhametli olmamızı, ruhsal bağlarımızı güçlendirmemizi sağlıyor. Bu dönemde manevi gelişim ve maddi kazanç birlikte yükseliyor ve bazı burçlar için bu yükseliş tam anlamıyla bir servet kapısı açıyor. Kadersel tarihlerdeki enerji sıçramalarını kaçırma. Bunlar sadece burçların değil, hayatının da dönüm noktaları. Özellikle on bir, on dokuz ve yirmi yedi Kasım tarihleri bu ayın en güçlü tarihlerinden. İlk burç Boğa burcu. Senin için bu dönem resmen bir altın çağı. Jüpiter zaten senin burcunda ve on bir Kasım'dan sonra Satürn'le yaptığı açı sana hem maddi bolluk hem de uzun vadeli güvenlik sunuyor. Eğer Boğa burcuysan özellikle finans, emlak, yatırım, lüks sektörler, moda, güzellik, sanat ve gıda sektörlerinde büyük fırsatlar seni bekliyor. Kadınlar için bu dönem kendi işini kurman ya da var olan işinde büyük bir ilerleme kaydetmen için çok uygun. Özellikle on dört ila yirmi iki Kasım arası gelen teklifler seni uzun vadede zenginleştirebilir. Erkekler için ortaklık teklifleri, iş genişlemeleri, yeni yatırımlar için kapılar açılıyor. Bu dönemde attığın adımlar seni beş yıl sonrasına taşıyacak. Şanslı günlerin on bir, on beş, on dokuz ve yirmi yedi Kasım. Bu tarihlerde önemli kararlar alabilirsin. Olumlama cümlen şöyle olacak. Ben bolluk ve güvenliğin tam merkezindeyim. Her adımımda bereket var. Sabah uyandığında bunu on bir kez tekrar et. Ritüel olarak on bir Kasım akşamı yeşil bir mum yak, etrafına yedi adet madeni para koy ve beş dakika sessizce bu mumun ışığına odaklan. Bu ritüel sana maddi bolluk kapısı açacak. Renk önerilerin yeşil, altın sarısı ve toprak tonları. Eğer sen de Boğa burcundansan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim. İkinci burç, Başak Burcu. Senin için bu dönem kariyer ve iş hayatında büyük bir sıçrama dönemi. Özellikle sağlık, teknoloji, eğitim, danışmanlık, analiz gerektiren işler, organizasyon, dijital pazarlama ve yazılım sektörlerinde çalışıyorsan bu dönem seni çok yukarılara taşıyacak. Kadınlar için liderlik pozisyonları, terfi, maaş artışı, yeni iş teklifleri geliyor.
on iki ila on sekiz Kasım arası sana gelen teklifleri ciddiye al. Çünkü bunlar uzun vadeli zenginlik getirecek. Erkekler için kendi işini kurma ya da işini büyütme zamanı. Bu dönemde attığın adımlar seni sadece maddi değil, sosyal olarak da çok güçlü bir konuma taşıyacak. Şanslı günlerin on iki, on altı, yirmi ve yirmi sekiz Kasım. Bu tarihlerde imza atabilirsin, yeni işler başlatabilirsin. Olumlama cümlen: ben her gün daha başarılıyım. İşimde ve hayatımda mükemmellik yaratıyorum. Bunu her sabah aynaya bakarak söyle. Ritüel olarak on iki Kasım sabahı beyaz bir kağıda hedeflerini yaz. Bu kağıdı bir kitabın arasına koy ve bir ay boyunca sakla. Renk önerilerin beyaz, gri, lacivert ve toprak tonları. Videoyu beğendiysen hemen kalp atına bas. Bu enerjiyi yaymak çok önemli. Üçüncü burç, Oğlak Burcu. Senin için bu dönem uzun süredir beklediğin maddi kazancın geldiği dönem. Satürn senin yönetici gezegenin ve Jüpiter'le yaptığı açı sana hem maddi hem de prestij getiriyor. Özellikle inşaat, mühendislik, bankacılık, hukuk, yöneticilik, kamu kurumları, mimarlık ve emlak sektörlerinde büyük fırsatlar var. Kadınlar için bu dönem kendi otoriteni kurduğun, saygınlık kazandığın bir dönem. on üç ila yirmi bir Kasım arası sana gelen teklifler seni hem maddi hem de manevi olarak zenginleştirecek. Erkekler için yatırım fırsatları, büyük projeler, ortaklıklar geliyor. Bu dönemde risk alabilirsin çünkü Satürn seni koruyor. Şanslı günlerin on üç, on yedi, yirmi bir ve yirmi dokuz Kasım. Bu tarihlerde imza atabilirsin, yeni işler başlatabilirsin. Olumlama cümlen şöyle olacak. Ben disiplinli, güçlü ve başarılıyım. Her hedefime ulaşıyorum. Bunu her gece yatmadan önce üç kez tekrar et. Ritüel olarak on iki Kasım akşamı siyah ya da koyu yeşil bir mum yak, etrafında beş dakika otur ve kendini başarının zirvesinde hayal et. Renk önerilerin siyah, koyu yeşil, gri ve bordo. Eğer Oğlak burcuysan yorumlara buradan bir şeyler yaz ki sesin duyulsun.
Bu söylediğim şeyler sadece yüzey. Asıl detaylar kitapta. Gün gün hangi enerji nasıl çalışıyor, nasıl harekete geçilir tek tek yazdım. P D F olarak anında telefonuna geliyor. Şu an kitabı satın alanlar WhatsApp'tan bana mesaj atıp "Ece, gerçekten bu kitap bana yön verdi" diyor. Eğer sen de kendi hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan videoyu aşağıya yorum yazmadan geçme. Çünkü burada sadece izlemek değil, hareket etmek önemli.
Dördüncü burç Balık burcu. Senin için bu dönem ruhsal uyanış ve maddi bolluk bir arada geliyor. Satürn senin burcunda ve Jüpiter'le yaptığı açı sana hem içsel huzur hem de dışsal zenginlik vaat ediyor. Özellikle sanat, müzik, terapi, psikoloji, spiritüel danışmanlık, fotoğrafçılık, yaratıcı yazarlık, film yapımcılığı ve şifa veren mesleklerde büyük başarılar seni bekliyor. Kadınlar için bu dönem kendini ifade ettiğin, yaratıcılığını ortaya koyduğun bir dönem. on dört ila yirmi iki Kasım arası gelen teklifler sana sadece para değil, aynı zamanda bir misyon da getirecek. Erkekler için kendi içsel gücünü keşfettin ve bunu dışa vurduğun bir dönem. Bu dönemde spiritüel bir danışman, bir koç ya da bir terapistle çalışman seni çok ileriye götürebilir. Şanslı günlerin on dört, on sekiz, yirmi iki ve otuz Kasım. Olumlama cümlen, ben evrenin akışındayım. Her şey benim için uyum içinde gerçekleşiyor. Bunu her gün meditasyon yaparken içinden tekrar et. Ritüel olarak on dört Kasım akşamı mor bir mum yak. Biraz lavanta yağı ile ellerini ovuştur ve on dakika boyunca sadece nefesine odaklan. Renk önerilerin mor, deniz mavisi, turkuaz ve beyaz. Elementsel denge için su enerjini güçlendirmek için haftada en az iki kez denize, göle ya da bir su kaynağına git. Beşinci burç, Yay burcu. Senin için bu dönem macera ve zenginlik bir arada geliyor. Venüs senin burcunda ve Neptün'le yaptığı açı sana hem aşk hem de para getiriyor. Özellikle turizm, eğitim, yayıncılık, hukuk, uluslararası ticaret, medya, reklam, etkinlik organizasyonu ve felsefe alanlarında büyük fırsatlar var. Kadınlar için bu dönem seyahat edebilirsin, yeni insanlarla tanışabilirsin, yeni bir iş teklifi alabilirsin. on dört ila yirmi üç Kasım arası sana gelen fırsatlar seni dünya çapında tanınır hale getirebilir. Erkekler için yurt dışı bağlantıları, uluslararası projeler, büyük yatırımlar geliyor. Bu dönemde cesur adımlar atabilirsin. Şanslı günlerin on dört, on dokuz, yirmi iki ve otuz Kasım. Olumlama cümlen, ben özgürüm, zenginim ve dünyanın her yerinde fırsatlar beni buluyor. Bunu her gün sabah yüksek sesle söyle. Ritüel olarak on dört Kasım sabahı mor bir mum yak, etrafına tarihi yerlerden ya da seyahat ettiğin yerlerden getirdiğin küçük nesneler koy ve beş dakika bu anıları hatırla. Renk önerilerin turuncu, mor, kırmızı ve altın sarısı. Meditasyon tekniği olarak her gün beş dakika kendini bir başka ülkede, başka bir şehirde, zengin ve özgür hayal et.
Şimdi diğer burçlar da üzülmesin çünkü bu enerji sadece bu beş burcu etkilemiyor. Koç burcu, sen de bu dönemde özellikle sosyal çevren genişleyecek ve yeni dostluklar büyük kazançlar getirebilir. İkizler burcu, İletişim yeteneğin bu dönemde paraya dönüşecek, pazarlama ve satış yapıyorsan çok büyük başarılar elde edebilirsin. Yengeç burcu, ev ve aile hayatınla ilgili yatırımlar seni zenginleştirecek, özellikle emlak sektörüne bak. Aslan burcu, yaratıcılığın ve liderliğin bu dönemde seni çok yukarılara taşıyacak, cesur adımlar at. Terazi burcu, İlişkiler ve ortaklıklar bu dönemde sana hem aşk hem de para getirecek, doğru insanlarla iş yap. Akrep burcu, içsel dönüşümün tamamlandı ve artık güçlü bir şekilde ortaya çıkıyorsun. Kimse seni durduramaz. Kova burcu, özgün fikirlerini hayata geçirdiğin bir dönem. Teknoloji ve inovasyonla ilgili her şey seni zenginleştirecek. Tüm burçlar için genel bir olumlama, ben evrenin akışında ilerliyorum, bolluk ve bereket benimle. Bunu her gün sabah ve akşam tekrarla. Genel ritüel on bir Kasım akşamı burçlarınıza uygun renkte bir mum yakın, bir kağıda hayallerinizi yazın ve bu kağıdı bir hafta boyunca yastığınızın altında tutun. Renkler, her burç kendi renklerini kullanabilir ama genel olarak altın sarısı, yeşil ve beyaz herkese uygundur. Spiritüel enerji önerisi olarak bu ay meditasyon yapmak, doğada vakit geçirmek ve su enerjisiyle çalışmak çok önemli. Her gün en az beş dakika sessizce otur ve sadece nefesine odaklan. Kadersel tarihler on bir, on dokuz ve yirmi yedi Kasım. Bu tarihlerde önemli kararlar alabilirsin, yeni başlangıçlar yapabilirsin. Kasım ayı numerolojik olarak on bir sayısının enerjisini taşıyor ve on bir sezgi, ilham, spiritüel uyanış ve manifestasyon sayısıdır. Yani bu ay hayal ettiğin her şeyin gerçeğe dönüşebileceği bir ay. Ama sadece hayal etmek yetmez, harekete geçmen gerekiyor. Astrolojik geçiş etkileri olarak Jüpiter'in Boğa burcundaki hareketi bolluk getiriyor, Satürn'ün Balık burcundaki konumu disiplin ve yapı getiriyor, Venüs'ün Yay burcundaki hareketi aşk ve para getiriyor. Bu üç gezegen bir araya geldiğinde ortaya çıkan enerji tam anlamıyla bir servet kapısı açıyor. Özellikle on bir Kasım'dan sonra hayatında büyük maddi bolluk kapıları açılıyor. Peki bu beş burç hangileri? Detaylar videoda. Zaten şu an izliyorsun ama eğer daha derine inmek istiyorsan kitabı mutlaka okumalısın. Ağustos ayında da benzer bir enerji vardı ama bu sefer çok daha güçlü. Çünkü gezegenler bu kez sadece değişim değil, kalıcılık vaat ediyor. Yani sen şimdi atacağın adımlar seni sadece bu ay değil, önümüzdeki beş yıl boyunca etkileyecek. Bu yüzden bu dönemi hafife alma. Eğer maddi bolluğa ulaşmak istiyorsan, eğer hayatında gerçek bir değişim istiyorsan, eğer ruhsal olarak da yükselirken aynı zamanda maddi olarak da zenginleşmek istiyorsan, bu ay senin için bir dönüm noktası.
Ve şunu da söylemeliyim, olumlama cümlelerini sabah ve akşam tekrarlamak enerjini yükseltmek için çok etkili. Ben on beş yıldır bu tekniği uyguluyorum ve hayatımda muazzam değişimler yarattı. Meditasyon teknikleri olarak her sabah uyandığında henüz gözlerini açmadan önce üç derin nefes al ve kendini bolluk içinde hayal et. Bu basit teknik bile bilinçaltına çok güçlü mesajlar gönderir. Elementsel denge rehberi olarak eğer toprak enerjisi güçlü bir burçsan su enerjisiyle dengelenmelisin. Eğer hava enerjisi güçlü ise ateş enerjisiyle dengelen. Bu ay özellikle su ve toprak enerjileri çok güçlü. Bu yüzden su kenarında vakit geçirmek, toprağa dokunmak, bahçeyle ilgilenmek sana çok iyi gelecek.
Şimdi sana çok özel bir şey söyleyeceğim. Bu söylediğim beş burç on bir Kasım'dan sonra resmen servete yürüyecek. Ama bu sadece astrolojik enerjiyle ilgili değil. Aynı zamanda senin bu enerjiyi nasıl kullandığınla da ilgili. Eğer sen şimdi oturup hiçbir şey yapmazsan, gezegenler senin yerine çalışmaz. Ama eğer sen bu enerjiyi alır, harekete geçer, ritüellerini yapar, olumlama cümlelerini tekrarlar, doğru renkleri kullanır, doğru zamanlarda doğru kararları alırsan, o zaman gerçek sihir başlıyor. Ben on beş yıldır astroloji yapıyorum ve sana şunu garanti edebilirim. Bu tür güçlü enerji dönemleri senede bir ya da iki kez geliyor. Ve bu ay işte o dönemlerden biri. Yani eğer sen bu fırsatı kaçırırsan bir dahaki sefere çok uzun süre beklemen gerekebilir. Kitabımda her burç için ayrı ayrı, her gün hangi saatte hangi ritüeli yapman gerektiğini, hangi olumlama cümlelerini kullanman gerektiğini, hangi renkleri giymeni, hangi taşları taşıman gerektiğini, hangi yiyecekleri yemen gerektiğini, hatta hangi müzikleri dinlemen gerektiğini bile yazdım. Çünkü astroloji sadece gezegenlere bakmak değil, o enerjiyi hayatına entegre etmektir. Ve ben bu kitabı yazarken sadece teorik bilgiler vermedim, pratik uygulamalar da koydum. Örneğin on dokuz Kasım'da yapacağım bir ritüel sana önümüzdeki altı ay boyunca maddi bolluk getirecek. Ya da yirmi yedi Kasım'da söyleyeceğim bir olumlama hayatında büyük bir kapı açacak. Bunların hepsi kitapta, tek tek detaylarıyla yazılı. Ve ben bu kitabı sadece bu videoya özel olarak çok uygun ve fiyata sunuyorum. Çünkü amacım bu bilgilerin mümkün olduğunca çok insana ulaşması. Açıklamadaki linke tıklayıp kitabı inceleyebilirsin. Bir de şunu söylemeliyim, bu dönemde sadece maddi bolluk gelmiyor, aynı zamanda ruhsal uyanış da geliyor. Yani sen sadece zenginleşmiyorsun, aynı zamanda içsel olarak da dönüşüyorsun. Ve bu dönüşüm seni daha bilinçli, daha farkında, daha güçlü bir insan yapıyor. Çünkü gerçek zenginlik sadece banka hesabındaki rakamlar değil, aynı zamanda içsel huzur, sevgi, anlam ve amaçtır.
Ve bu ay işte bu ikisini de bir araya getiriyor. Hem maddi bolluk hem de manevi yükseliş. İşte bu yüzden bu ay çok özel. İşte bu yüzden bu beş burç çok şanslı. Ama diğer burçlar da üzülmesin. Çünkü bu enerji herkesi etkiliyor. Sadece bazıları daha yoğun hissediyor.
on bir Kasım'dan sonra özellikle ilk yedi gün içinde atacağın adımlar çok önemli. Bu yedi gün ayın geri kalanının enerjisini belirleyecek. O yüzden bu yedi gün içinde bir hedef belirle, bir plan yap, bir adım at. İster küçük bir adım olsun, ister büyük, fark etmez. Önemli olan harekete geçmen. Çünkü evren harekete geçenleri destekliyor. Evren sadece oturup bekleyenleri değil, cesaretini toplayıp yola çıkanları destekliyor. Ve bu ay işte o cesareti toplamak için en uygun ay. Jüpiter cesaret veriyor, Satürn güvence veriyor, Venüs sevgi veriyor. Üçü bir araya gelince ortaya çıkan enerji tam anlamıyla bir mucize. Şimdi sana son bir şey daha söyleyeceğim. Bu videoda anlattığım her şey benim on beş yıllık tecrübemden ve gözlemlerimden geliyor. Ben binlerce insanın doğum haritasına baktım, binlerce insanın hayatını gözlemledim. Ve şunu çok net gördüm. Astroloji sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda bir yaşam rehberi. Eğer sen doğru zamanda doğru adımları atarsan, hayatın senin lehine dönüyor. Ama eğer sen yanlış zamanda yanlış adımlar atarsan, o zaman zorlanıyorsun. İşte bu yüzden astroloji bu kadar önemli. Çünkü sana doğru zamanı gösteriyor. Ve bu ay işte o doğru zaman. Her şey gökyüzüne bakmakla başlıyor. Ama harekete geçmeyen için hiçbir gezegen çalışmaz. O yüzden bu videoyu izleyenler arasından gerçekten bir şeyleri değiştirmek isteyenlere kitabımda daha fazlasını sundum. Açıklamadaki linkte. Eğer bu videoyu izlerken içinden evet ben hazırım dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin çok önemli. Bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım. Sakın kaçırma. Bu gizli sır, yalnızca birkaç astroloğun bildiği ve asla açıkça konuşulmayan bir enerji kapısıyla ilgili. Ve bu kapı ancak belirli tarihlerde, belirli saatlerde açılıyor. Eğer bu sırrı öğrenirsen hayatında her şey değişebilir. O yüzden abone olmayı unutma çünkü bir sonraki videoda seninle çok daha derin, çok daha güçlü sırları paylaşacağım. Ve şunu da unutma, astroloji bir araç ama asıl güç senin içinde. Gezegenler sadece kapıları gösteriyor ama o kapıları açan sensin. O yüzden kendine güven, cesaretini topla ve harekete geç. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Sen bolluk, bereket, zenginlik, sevgi ve huzuru hak ediyorsun. Ve evren de bunu sana vermek için hazır. Tek yapman gereken elini uzatıp almak.